Çok önemli bir şans. Tunay. Pası Şkoda. Şkoda. 15. Ama devamında sakatlandı Uruguaylı. İşte sakatlandığı pozisyon Muslera'nın. Reaksiyonu. Çok önemli bir şans. Tunay. Pası Şkoda. Şkoda. 15. Ama devamında sakatlandı Uruguaylı. İşte sakatlandığı pozisyon Muslera'nın. Reaksiyonu. Çok önemli bir şans. Tunay. Pası Şkoda. Şkoda. 15. Ama devamında sakatlandı Uruguaylı. İşte sakatlandığı pozisyon Muslera'nın. Reaksiyonu.